Buradan bak şu mesajı verelim aslında. Bizde bak bu, bu oyuncu herhalde Türk değil mi?
Türk Kenan.
<laughs> Milli takımda oynuyor.
Tabii.
Arkadaş sen bu oyunculara, Türk oyunculara sahip çıksan kaç tane böyle cevher var? Kaç tane var acaba? Kaçı kayboldu gitti.
Arda'yı bir hesap edelim. Kaç maç oynadı şeyde? Real Madrid'de. Bu sene
Hemen söyleyeyim abi.
Bu sene çok oynadı.
bir de şöyle kaç gol attı?
Selim abi. Şampiyonlar Ligi'nde de oynadı.
E tabii hepsi yani.
He. Bak
Hepsi yani.
Ama şöyle bir şey var Selim abi.
Şampiyonlar Ligi'nde de oynadı.
on beşin üstünde olabilir golü ha.
Yok.
Şöyle bir şey var.
La, La
O kadar yok.
on iki.
Liga'da sekiz maçta oynadı.
Heh.
üç gol üç asist.
Konuşacağız. Güzel.
Şampiyonlar Ligi'nde iki maçta oynadı. bir asisti var.
Evet şu an.
Ee, FIFA Kulüpler Dünya Şampiyonası'nda altı maçta oynadı. bir gol iki asist. Süper Kupa'da daha oynamadı. Yani sonuçta on altı maça çıktı. Ee, dört gol altı asist. Ve bu on altı maçın on dördünde de ilk on birde başladı.
Bu adam gittiği zaman oraya, bu adam gittiği zaman hepimiz ne dedik?
Bak.
Çok iyi oyuncu, çok iyi olacak, çok iyi. Ama bu yol içinde on altı maç oynatacaklar seni orada. Demek ki bu adam çok çok iyi oyuncu.
Büyük, büyük oyuncu. Daha da iyi olur Selim abi.
Orada kendini kabul ettirecek.
yirmi yirmi yaşında falan var değil mi?
Var yirmi yirmi.
yirmi yaşında.
yirmi abi çocuk ya.
Daha Türkiye'de hiç kimse bu kadar maç oynamadı şu anda.
Selim abi.
Ya onu diyorum ya.
O FIFA Kulüpler Dünya Şampiyonası zaten başlı başına kabus gibi.
Kabus tabii ya. Evet. Bu adam tak bir de bir de oynadığı yer, şey yer, anahtar yer, maçı açıyor abi.
Sıcakta, bunaltıcı, nem.
Real Madrid'de oynuyorsun abi sen.
Abi ben neye inanırım biliyor musun? Bak, en çok inandığım, en çok söylediğim laf. Her takımın beyni, her takımın beyni orta sahadır. Öyle bir anahtar ki o, içinde etrafı, çevreni onunla açıyorsun. Onunla pas atıyorsun.
Baba ya sevgili abicim, belin ağrıdığı zaman ben her zaman, benim de öyle bu lafım önemlidir yani, ben severim yani.
Hı hı.
Belin ağrıdığı zaman aşağıda hükmedemiyor, yukarıda hükmediyor.
Tabii tabii.
Öyle orta saha yani, belin ağrırsa yay
Bak
Can damar.
gibisin.
mesela bak güzel bir olay bu. Can Uzun ve Kenan Yıldız'ın babalarının on üç yıl önceki konuşmaları. Ee, efendim?
Ne diyor orası Serhat? Yok ne diyor? Okuyor, biz okuyamıyoruz da. Heh.
Okuyamıyor musun?
Tamam şimdi okuyoruz, yok.
yirmi yaşındaki Can Uzun'la işte e, yine yirmi yaşındaki Kenan Yıldız'ın babalarının on üç yıl önceki konuşmaları.
Hay maş.
Engin Yıldız Kenan'ın babası. Hay maşallah geleceğin Galatasaraylısı diyor.
Allah Allah.
Bu şey Can Uzun için.
Yalnız orada oynuyor.
Eintracht Frankfurt hani Galatasaray'da gol atan çocuk.
Evet. Batı.
Dün de maçın
Çok iyi futbolcu. Bu da çok iyi futbolcu. Sonradan girdi oyuna ama iyi oyuncu bu da.
altmış dokuzda girdi evet.
Değil mi? altmış dokuzda girdi evet.
Arda Güler'in yerine. Özcan Uzun da diyor ki Can Uzun'un babası. İnşallah Engin'im Kenan'la beraber giyerler hayırlısıyla o muhteşem formayı diyor.
E güzel. İkisi de bir hayalleri var.
Ve bak o, o günün hayalleri
Babaları da konuşuyor. Bak nereye?
Nereye geliyor?
bugün milli takımda el ele büyük başarılara.
İsteyeceksin abi. Yapacaksın.
Şimdi Can Uzun nerede yetişti abi?
Can şey de Almanya'da
Almanya.
Almanya'da.
altyapısında.
Bak Almanya'da işte.
Ve şu anda rakamı kırk beş milyon euro şu anda.
Bak düşün. Serhat artıyor.
Daha da artıyor yani daha.
kırk beş milyon euro.
O şeyi aldı, o ahlakı aldı, terbiyeyi aldı, gidiyor.
Disiplini aldı. Disiplini aldı. Şimdi biz böyle bizde var ya böyle şu an iddia ederim sana en az otuz tane Can Uzun çıkartır Türkiye. Kendi memleketimizde. Ama oradaki disiplin doğru.
Abi, o, tabii onlar orada öğreniyor.
Oradaki de, tesisler, oradaki altyapı hocaları, tabii altyapı hocaları olarak da fevkalade yüksek.
Hepsi
Adamlar oraya neyle geliyor? Altyapı hocası. B M W ile geliyor, bizimki metrobüsle geliyor. Bak ondan alt, altyapı hocası antrenmanı Gökmen abi B M W ile Mercedes'le geliyor Almanya'da. Kulüpte ya da sponsorluklarıyla. Bizdeki metrobüsle geliyor ya da E yirmi dört otobüsüne biniyor geliyor. Evde çocuğunu mutlu edemiyor. Gelecek bizim çocukları yetiştirip mutlu edecek altyapı hocaları. O zaman sen böyle oyuncuları kazanıyorsun işte.
tabii.
Ben hep buna üzülüyorum. Yazık günah Selim abi, Gökmen abi.
Abi haklısın.
Sizler milli olmuş adamlar, oyuncular, şey, milli olmuş oyuncularsınız yanlış.
Şimdi genelde sevgili kardeşim bu senin senin dediğin çok önemli, doğru.
Doğru değil mi abi?
Yalnız orada şimdi Almanya'da dediğin zaman buraya o gümrük geliyor bilmem ne falan şudur budur oluyor bir buçuk milyar.